Bugün burada bulunmamızın sebebi İstanbul'daki iş müteahhitler ve iş insanları dernekleri olarak bir basın metnini okuyacağız. Değerli basın mensupları, çok kıymetli katılımcılar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Beton üreticilerin son birkaç yıldır bölgemizde beton fiyatlarına yönelik olarak uygulamış oldukları fiyat politikası bizi, biz müteahhitleri iş yapma konusunda zor duruma düşürmektedir. Bölgemizdeki beton firmalarının fiyatları yakın illerde, hatta İstanbul'un diğer bölgelerinde bile farklılıklar göstermektedir. Bölgemizdeki beton firmaların fiyat politikası ile, ile tekelleşme, tekelleşmeye gitmiş ve fahiş fiyatlarla karşımıza çıkmaktadır. Bölgemizdeki beton firmaların rekabetçi ve adil olmayan fiyat politikası bizleri, bizlere dayatılmaktadır. Bu yanlış fiyat politikası maliyetini artmasının sebebi olmaktadır. Bizler müteahhitler ve iş insanları olarak İstanbul'un depreme karşı yenilenmesi, ülkemizde yaşanan ekonomik koşullara karşı istihdam yaratmaya çalışıyoruz. Beton firmaların bunun fahiş fiyat politikası enflasyondan, enflasyonu da körüklemektedir. Bizler müteahhitler ve iş insanları olarak bölgemizdeki beton firmaların fiyat politikalarını eleştiriyoruz ve bu konuda kamuoyuna ve siz değerli basın mensuplara, mensuplarına konuyla ilgili detaylı bilgi vermek istiyoruz. Yapacağımız basın toplantısında siz değerli basın mensupların aramızda görmekte e, kıvanç duyuyoruz. Bu basın açıklamasına katılım sağlayan Emuder, Çekmeköy, Çekmüder, Çekmeköy'de Bigar, e, Bişar, Sümder, yani e, Ey Müteahhitler Derneği, Çekmeköy İş İnsanları Derneği, e, Bitlis Girişimci İnsanlar Derneği, Van İş Adamlar Derneği, Sultan Gazi e, Müteahhitler Derneği, Kars Ardahan Derneği. Dernek başkanlarımızın ismi de e, Yücel, e, e, özür dilerim, Yücel Ersen, e, Kemal İnan, Fethullah Kardeş, Azmi Göktaş, e, İsrafil Aslanoğlu. E, teşekkür ediyorum. Sözü e, başkanıma bırakıyorum, Yücel Bey'e bırakıyorum.
Ben de Sayın Başkan'a teşekkür ediyorum. Tabii Sayın Başkan açıkladı. Sıkıntılarımızı, sorunlarımızı dile getirdi. Bugün yirmiye yakın İstanbul'da Müteahhit İş İnsanları Derneği olarak bir araya geldik. İstedik ki e, toplu olarak sesimizi duyuralım. İstedik ki maliyetleri yukarı çıkarmayalım. İstedik ki betona gelen zamları ilgili bakanlıklarımız, belediyelerimiz duysun, görsün ve özellikle denetim noktasında nasıl e, devletimiz, bakanlıklarımız birçok Kurumları denetlerken beton firmalarını da denetlesin. İstedik ki devlet, e, belediyelerimiz bu kadar inşaat yaparken, yine söylüyorum, her belediye kendi bünyesinde santral kursun, bu işin maliyetini daha minimize edelim. Çünkü istedik ki vatandaşımıza biz daireleri, gayrimenkulü, konutlarımızı daha düşük fiyatlara satalım. Bugünkü burada olmamızın nedenleri, sebepleri bunlardır. Tabii bunları da biz nasıl duyurabiliriz? Siz değerli basın mensuplarıyla, medyanın gücüyle, basının gücüyle bunu ilgili bakanlıklarımıza, belediyelerimize, vatandaşlarımıza anlatmak istedik. Tabii kolay değil. Ee, yaklaşık iki ay önce bin sekiz yüz bin dokuz yüz T L olan metreküp, beton metreküplerin fiyatları bugün üç bin liradan konuşuluyor. Bu yaklaşık yüzde elli elli beş bandında bir zam demek. Bugün hiçbir müteahhit arkadaşımız, sektör temsilcisi böyle bir zam yapma şansı yok konutlara iki ay içinde. Bu da önümüzdeki süreci, özellikle iki bin yirmi dörde girerken ki önümüzdeki altı yedi aylık sürecin zor geçeceğini söylemek isteriz. Ben e, katıldığınız için teşekkür ediyor. İlgili belediyeler ve bakanlığımızın bu konuya el atacağını ve bunu çözeceğine inanıyorum. Teşekkür ediyorum. Konuşmak isteyen arkadaşlar varsa.
Ee, burada müteahhit arkadaşlarımız var. Sizler
Tabii bizim eklemek istediklerimiz vardır muhakkak. Şimdi e, kıymetli basın mensupları, e, sorun sadece bizimle İstanbul'la aslında alakalı değildir. Sorun ülke meselesidir. Her birimiz de bir birey olduğu için sorun aslında hepimizin meselesidir. Çünkü barınma hakkı kutsaldır. Var yaşamsal alanlarda etki eden her oluşum, her hareket hepimizin hayatını dolaylı da olsa etkiliyor. Şu anda İstanbul'da barınmak isteyen herhangi bir insanın, evlenen bir çiftin ev alabilmesi mümkün gibi görünmüyor. Neden? Fahiş fiyatlardan ülkenin yaşamakta olduğu krizin on katını da denetimsizlikten kaynaklı fahiş fiyatlar koyan ve hiçbir çeşit halkı, yani kendi çıkarlarını halkın çıkarları üzerinde tutan e, kişi, kişilerin e, vurdum duymazlığıdır. Biz bugün hepimiz hesap edebiliyoruz. Gerekli yerlere de, gerekli kurumlarımızda bunun tartışmasını yapıyoruz, maliyetini hesaplıyoruz ve bakıyoruz ki inşaat malzemelerine kısmen ama özellikle betona gelen zam çok fahiştir, çok büyüktür. Öbür illerle kıyaslandığı zaman gerçek manada birilerinin bunu e, hiç Bir çeşit hesap etmeden sadece fırsata çevirerek ülkedeki krizi veya şu anda yaşamakta olan global krizleri fırsata çevirerek bunda kendisine rant sağlamaktadır. Biz bunun yanlış olduğunu beyan ediyoruz. Bunun bir an evvel yetkililerimiz nasıl ki bir marketin veya bir otomobil sektörünün satışlarını denetliyorsa beton firmalarının da denetlemesini arz ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ee, bu anlamda da e, inşallah göreceğiz. Bu e, çünkü her şeyden önce e, bir yerin e, mekanının oluşması için e, beton icap ediyor. E, beton yapı taşı olduğu için de e, demir fiyatlarına her şeye rağmen gelen zamlara kısmen de olsa tabii ki bizim talebimiz bütün Müteahhitler Birliği'nin veya iş insanlarının talebi nedir? Ucuza mal edip halka ucuza satmak. Çünkü yaşamsal alanı tamamıyla ilgilendirdiği için bizi etkilemektedir. Bunun bir an evvel toparlamasını arz ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz.
Teşekkür ederim.
Efendim bir sorum olacaktı. Ee, bu beton fiyatlarındaki fahiş artın, e, artışın depremle alakası olabilir mi acaba?
Tabii buyurun.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, bu
Fırsatçılık kastediyorsunuz değil mi deprem var?
şimdi şimdi şöyle e, depremle alakası olsa bile o anlamda da Sayın Başkanımın e, yazmış olduğu e, şu metinde deniliyor ki ülke için beka meselesidir.
Evet.
Evet, bugün hepimiz düşündüğümüz zaman gerçek manada ülkemizi seviyorsak, insanlarımızı seviyorsak, eğer ki bir kriz var ise bunu eşit oranda paylaşmamız gerekiyor. Çünkü bu ülke üzerinde hepimiz yaşamaktayız. Bugün bana sağ, yarın sana misaliyle, mantığıyla hareket etmemiz gerekiyor. Bu açıdan baktığın zaman eğer ki ülkemiz, ülkemizi seviyorsak, insanlarımızı seviyorsak en iyi şekilde görevimizi, bir kriz varsa, bir şey varsa, herhangi bir zarar varsa bunu eşit paylaşmak daha mantıklı olur. Bizler Sayın Başkanımın <clears throat> birazdan sizlere vereceği metinde de belirtildiği gibi beton firmalarının kar etmemesini biz talep etmiyoruz ki. Eğer ki biz yüzde on kazanıyorsak onlar da yüzde on kazansın. Eğer ki bir şey paylaşım e, yapılacaksa, fedakarlık yapılacaksa bunun eşit oranda olması arz ve talep ötesinden de geçmemektedir. Onun için biz diyoruz ki evet kazanın, e, her şeyi paylaşalım, e, karı da zararı da paylaşalım. Ama netice itibariyle bugün ülkemiz bir dar boğazdaysa eğer biz kendimizi bu ülkenin vatandaşı, yurttaşı olarak görüyorsak bunu da paylaşmamız gerekiyor diye düşünüyoruz.
Şu anda bir dairenin ortalama maliyeti ne kadar?
Bizim hesaplarımıza göre ortalama olarak bir dairenin maliyeti e, tabii şeylere göre, yani sokak arası yapılar farklıdır. E, bugün e, bahçeli e, dediğimiz işte her şeyiyle beraber otopark falan dediğimiz zaman bu bölgeden bölgeye değişiyor. Ama bizim yaptığımız hesaplar e, e, hesaplardan e, baktığınız zaman e, iki milyonun üstündedir. Bu e, efendim?
Bunu,
Üç buçuk civarında lüks yerli artan
Evet, evet.
bunu, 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 yok, yok, bunu aslında ben başkanım buna şey verse daha sağlıklı.
Bir dairenin maliyeti üç buçuk milyon mu?
Çünkü şey olarak değişir bu başkanım.
Şimdi bölgeden bölgeye tabii ki bir de e, size demin söyledim, sitenin
Bir milyon.
lüks yapılar.
şekline göre, düzenine göre bu değişiyor ama bir sokak arası bir herhangi bir alanda bunu yaptığınız zaman bunun baktığınız zaman bir, met, bir metrekarenin yirmi binin altında olduğu düşünülemez.
Şimdi
Başkanım bu fırsatçılık
yani üç milyon, dört milyona da maliyet var. beş, altı, yedi milyona çıkan maliyetler de var. Bu konutun arsa değerine göre değişiyor, e, altyapısına göre değişiyor. Bunu başkanım, başkanım buna bir açıklık getirse daha iyi olur.
Büyüklüğüne göre değişiyor.
Ya bugün <clears throat> baktığımızda ortalama otuz bin lira diyebiliriz metrekare fiyatı. Biraz önceki sorunuza da aynı cevap vermek isterim. Şu anda İstanbul'da kentsel dönüşümün ağırlık olduğu bir dönem yaşıyoruz. Bundan sebep müteahhitler aldığı kat karşılığı yerlerle beraber bir an önce yerini bitirmesi gerekiyor. Aynı zamanda da betoncular bu süreci çok iyi fırsata değerlendirip nasıl olsa beton almak zorunda müteahhit. Ee, kıymetli katılımcıların söylediği gibi orada geriye dönüşüm yok. Bir an önce projeyi bitirmek zorunda müteahhit. Kentsel dönüşüm projelerine girilmiş, vatandaşı taşımış. Hani kozun e, tamamıyla beton santralle verilmesinin bir doğru olmadığını burada ısrarla savunuyoruz. E, çevre illerindeki aradaki farklara baktığımızda bundan kaynaklanıyor aslında bütün mesele. Yani İstanbul'da betoncular her gün beton satıyor. Çok güzel müşterileri var şu anda. Bitmeyen bir müşterisi var. Yani kendimiz gidip paramızla hiç pazarlama yapmadan satış yapan en güzel sektör şu anda Türkiye genelinde betoncular.
Şimdi
Depremin tabii ki burada etkisi oldu. Ama İstanbul'da hem devletimizin kentsel dönüşüme girmesi, altı yüz bin tane konutun yenilenmesi. Biraz önce söyledim ben birebir röportajda. Belediyeler müteahhitlik yaparken özellikle ilgili belediyeler o zaman beton santralleri de kurmak zorunda. Müteahhitleri düşünmek zorunda burada. Şimdi biz bir taraftan sektörle mücadele ederken bir taraftan da ilgili belediyelerle rekabet içindeyiz. Şimdi burada zaten bir sıfır mağlup özel sektör. Bir de betoncular buna girdiğinde ama günün sonunda e, ihaleye kalan özel sektör müteahhitler oluyor. Yani İstanbul'un e, hem maliyet noktasında hem metrekare baktığımızda bugün üç yüz dairelik bir siteyle on beş dairelik bir binanın inşaat maliyeti aynı olmuyor. Hani bu, yani ama yirmi bin ile kırk bin arasına bunu katabiliriz. Ee, tekrar söylüyorum. Bugün e, belki yirmiye yakın sektör temsilcileri bir araya gelip bu konuyu anlatmaya çalıştık.
Sürecin en fazla altı ay sonra sıkıntılı bir noktaya gideceğini anlatmaya çalışıyoruz. Yani inşaat maliyetlerinin zam yapan müteahhitler değil, zam yapan bir müteahhit olmuş belediyeler, müteahhit olmuş belediyeler ruhsatta, bürokraside, diğer noktalarda çok rahat hareket ederken bizim için en güzel yapacakları iş beton santrali kursunlar, mıcır ocaklarının ruhsatlarını versinler. İstanbul'daki Betoncular, Türkiye Betoncular Birliği ile e, Hazır Betoncular Birliği bir araya gelerek isterim ki onlar da bir açıklama yapsın diye düşünüyorum.
Sayın Başkanım, son bir şey sorabilir miyim? Diyelim Eyüp Belediyesi işte burada bulunduğunuz için onlardan da bir beklentiniz var.
Yani istersen basın sor.
Bakanlığa şikayette geçen yıl İrfan Başkan'ın bulunduğu ve takip edildiği söyleniyor. Peki bu santraller hala bu ehli keyif bir şekilde devam ederse EMİDER olarak yani bir çözüm kendi bünyenizde bulunan en azından tüm müteahhitler için bir birlik beraberlik içerisinde bir beton santrali siz kurmayı düşündünüz mü veya öyle bir çalışma imkanınız olur mu?
Şafi. O da kötü komşu ev sahibi yap.
Şafi Başkanımıza soralım. Mal sahibi kadar herhangi bir şey.
Kötü komşu ev sahibi yaparmış. Şimdi ısrar
Çünkü geçen sene özür dilerim bu haberi tekrar biz yerel bazlı İstanbul gündem olarak yaptık. E, epey bir ses getirdi ama bakıyorum yine yerinde saydığı için tekrar Sayın Başkanıma bunu belki çözümü yine buradaki kişiler herhalde çözebilir diye düşünüyorum.
Abi bununla ilgili de birçok e, sektör temsilcisi aslında bir araya gelip e, artık biz kendimiz beton fir, e, santrallerimizi yapalım diyoruz ama e, tabii bu işi bürokrasi aşmak kolay değil.
Evet. Bence de.
Burada ilgili bakanlıklar devreye girmeli. Ama yerel belediyeler bu noktada işi hızlı yaptığı için, işi hızlı yaptığı için biz hani onlar kursun diyoruz.
Estağfurullah. Aynen.
Onlar müteahhitlik yapmasın. Özel sektör biz yaparız müteahhitliğimizi.
Muhakkak.
Onlar bizim önümüzü açsın. Bürokrasiyi çözsünler. Yapı denetim firmalarıyla alakalı, laboratuvarlarla alakalı bu sorunu çözsünler. Biz elhamdülillah bu ülkeyi inşa ederiz biz müteahhitler olarak.
Evet.
Çünkü yüz yıldır ettik, bundan sonra da ederiz.
Hmm.
Hani yirmi yıl önce İstanbul'da belediyeler müteahhitlik yapıyordu, yine biz vardık. yirmi yıl sonra yine biz olacağız.
Tuncay Bey, peki
Yine.
Eyvallah.
betoncuların maliyetinde bir artış mı olmuş? Yani bunun bir alt şeyi var mı bu fahiş artışın? Yani onların şeyi ne? Acaba onlarda da mı bir e, maliyetlerde bir şeyler oldu? Yoksa tamamen keyif ve keder bir durum mu?
Ya şimdi orada şöyle bir durum var.
Mazot da çinmedi.
Netice itibariyle onlara yüzde yirmi zam geliyor ise onlar bunu yüzde elliye çıkartıyorlar. Yani yüzde yirmi, yüzde elli.
Evet.
Şimdi baktığınızda çünkü hazır müşterisi var. Yani kaybolmayan bir müşteri portföyü var şu anda betoncular. Almak zorunda. Biz almak zorundayız. Çünkü bir tarafta projelerimiz, diğer tarafta e, müşterilerimiz, çalıştığınız personeller hepsini yan yana koyduğunuzda bekleme şansınız yok şu anda. Yani betoncuların burada bence yüzde yirmi, hani bütün ülkemizde zam geliyor, tamam problem yok. Her şeye zam geliyor. Alıştık artık bunlara. Ama bu kadarı çok fazla olduğunu düşünüyoruz biz. Yani bugünkü e, Toplanmamızın nedenlerinden bir tanesi biz bu kadar zamı hak ettiğimizi düşünmüyoruz yani. Ülke olarak düşünmüyoruz. Sevgili başkanımın söylediği gibi, evet ülkemiz zor bir süreçten geçiyor. Bu süreçten geçerken de herkes e, elini taşın altına koymak zorunda. Ne yapabilirim demek zorundayız biz. Bu sadece kazan, evet bugün ben ne kazanırsam değil. Ülke kazanırsa biz varız. Ülke huzurluysa biz ticaret yaparız. Alım gücü varsa biz ticaret yaparız. Bizim asıl hedefimiz, asıl düşüncemiz, derdimiz bunun olduğunu söylemek için bugün buradayız.
Aslında başkanım şöyle bir şey, bir şey kıyaslama yaptım aslında. iki bin on dokuzda ben e, iki bin üç yüz ton demir aldım.